İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan. Onu fetheden asker ne güzel asker. Bugünkü 20. asrın gençleri, bu müjdeyi veren kimdi biliyor musunuz? Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'di. İşte İstanbul'un fethi bu müjdeyle Büyük Kumandan Fatih Sultan Mehmet'e nasip olmuştur. Ne mutlu o kumandana, ne mutlu onun askerlerine.
Gençler imanınıza batı olamaz engel. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Boşuna söylenmemiş bir Türk dünyaya bedel. Atalarına övün bu dünyada başlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Atalarına övün bu dünyada başlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fethettiği yaştasın. Askeriyle topuyla surları donatmıştı. Ayasofya'ya gelip Cuma'yı kıldırmıştı. 23 yaşındayken İstanbul'u almıştı. Ona örnek olursan bu dünyada başlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Ona örnek olursan Bu dünyada başlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. İstanbul'un fethini müjdeledi Muhammed. Ne mutlu o askere, kurtaracaktır elbet. Bu müjdeyi işiten Eyüp Sultan'a rahmet. O 90'lık dedenin silah arkadaşısın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. O 90'lık dedenin silah arkadaşısın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Akşemseddin Gürani, nice birçok evliya, Hacı Bayram Veliler, onların duasıyla. Ulubatlı Hasanlar dikti bayrağı kaleye. Sen bunların torunu bu dünyada başlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen bunların torunu bu dünyada başlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. İlim içinde de olsa Koşarak git de öğren, batıl zihniyet ile kalır geriye dönen. Hamle yapıp ilerle, gençlik kendine güven. Çağ açan o nesiller, dünyada sen baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Çağ açan o nesiller, dünyada sen baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Siz gençler geleceğin umudu istikbali, yarın sizlere teslim yurdumun istiklali. Al rengi şehit kanı, gökyüzünde hilali, ay yıldız bayrağına tül olan kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Ay yıldız bayrağına tül olan kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de dinle ey kızım, bu dünyaya aldanma. Açılıp saçılıp da gelme o dış oyuna. Sen de Fatihler doğurur, uyar isen Kur'an'a. Ayşe Fatmalar ile dünya ahiret başlasın. Fatih'in İstanbul'u Fethettiği yaşlasın. Ayşe Fatmalar ile dünya ahiret başlasın. Fatih İstanbul'u fethettiği yaşlasın. Fethettiği yaşlasın. Kör şeytana uyup da batı yoluna gitme. O güzel ahlakını ayak altına itme. Bugünün ey genç kızı, yarın olacaksın anne. Sen Maria değilsin, Keziban Zeynep Ayşe'sin. Ulubatlı Hasanlar dolduracak yaşlasın. Sen Maria değilsin, Keziban Zeynep Ayşe'sin. Ulubatlı Hasanlar dolduracak yaşlasın. Öğrettin mi İbrahim çocuğuna İslam'ı? Mahşerde tutacaklar Ali Ercan yakanı. Ele kalkıverip de kendin yutma sakını. Mesulüz ey babalar, ailenin başıyız. Fatihler yetiştiren ana baba yaştayız.